Green Card sürecinde yirmi bir yaşını doldurmak, yıllardır beklediğiniz göçmenlik hakkının bir gecede elinizden gitmesi anlamına gelebilir. C S P A, yani çocuk statüsünü koruma yasası, bu riski azaltmak için yaşın özel bir formülle hesaplanmasını sağlıyor. Böylece bazı kişiler yirmi bir yaşını geçmiş olsa bile çocuk sayılarak Green Card hakkını koruyabiliyor. Geçmişte bu yaş hesaplamasında bir tutarsızlık vardı. Amerika içinde başvuru yapanlar bazen Dates for Filing tablosuna göre, Amerika dışında başvuru yapanlarsa Final Action Dates tablosuna göre değerlendiriliyordu. Bu durum başvuru sahipleri arasında eşitsizlik yaratıyordu. U S C I S sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte yaptığı açıklamayla bu sorunu giderecek yeni kuralı duyurdu. on beş Ağustos iki bin yirmi beşten itibaren hem U S C I S hem de Dışişleri Bakanlığı C S P A yaş hesaplamasında sadece Final Action Dates tablosunu baz alacak. Yani C S P A yaşı vizenin gerçekten hazır olduğu tarihe göre hesaplanacak. Bu değişiklik sadece yeni başvurular için geçerli olacak. on beş Ağustos iki bin yirmi beşten önce yapılmış ve hala bekleyen başvurular on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihli eski politikaya göre değerlendirilecek. U S C I S bu kararı başvuru sahiplerinin o dönemin kuralına güvenerek başvuru yapmış olmaları nedeniyle aldı. C S P A'den yararlanabilmek için vize hazır olduğunda bir yıl içinde Green Card başvurusu yapılması şart. Bu süre kaçırılırsa hak kayboluyor. Ancak ciddi hastalık, doğal afet gibi olağanüstü durumlar kanıtlanırsa istisna uygulanabiliyor. Green Card sürecinizin bu değişiklikten nasıl etkileneceğini öğrenmek ve hak kaybı yaşamamak için bizimle iletişime geçin. Alo alanında uzman ekibiyle sizin yanınızda.